Merhaba arkadaşlar, Haziran ayı tabak fallarınıza başladım İkizler Burcu. Evet, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız da ilk sizin haberdar olursunuz. Ayrıyeten kanalımı paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar burada baktığımda üç kişiyi görüyorum arkadaşlar. Ya bir eyleme geçeceksiniz, bir harekete geçeceksiniz. Bunu bir üç kişiyle birlikte yapacaksınız. Ve bu eylem size ne getirecek? Aslında hayatınızın dengesini getirecek. Belki de üç kişiyle birlikte bir seyahate çıkabilirsiniz. Çocuk da olabilir başınızın bir, bir de çocuk da yanınızda olabilir. Sırtınıza almışsınız, e, omuzunuza olabilir arkadaşlar. Birlikte bir karar vermek, birlikte yürümek, birlikte belki de bir durumu çözmek olabilir. Bir arada hareket edeceğiniz bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar diyebilirim. Bu iyi mi? İyi. Aslında daha böyle hayatınızın o uyumu, o dengeyi yakalayabileceksiniz. Belki de üçünüzün arasındaki o uyumu, o dengeyi yakalayacaksınız gözüküyor. Burada aslında iki tane haber peş peşe gelecek, bir haber ondan önce gelecek haberleriniz var söyleyeyim. Belki bu aldığınız haber bir kişinin biraz e, biraz e, üzülebilir veya e, kalbi kırılabilir söyleyebilirim. E, yani birini teselli etmek zorunda kalacağınızı da gösteriyor. Arkadaşlar söyleyeyim. Evet, burada aile büyükleriyle ilgili de bir mevzu, bir konu bir anda gündeminizde olacağını söyleyebilirim. Burada özellikle parayla ilgili ya da böyle patronunuz olur, babanız olur, yani eşiniz olur, artık bilemem. Parayla ilgili iyi bir yerden beklediğiniz toplu belki bir çıkış yakalayacaksınız. Belki emeklilik gününüz de oldu. Yani iki yerden gelecek bir para, iki yerden alınacağınız büyük bir e, para, e, para gözüküyor ama yine burada kendinizi daha güvende hissedeceğiniz, önünüzü görebileceğiniz, Haziran ayında kendimi düzlüğe attım çok şükür. İşte belki beklediğim bir para gelmiyordu veya beklediğim bir eşya, bir ev veya büyük bir e, meblağ büyük gibi gözüküyor, bir ev alma gibi. Yani bir anda hayatınızdaki bir şeylerin değişeceğini gösteriyor arkadaşlar söyleyebilirim. Uzun bir yola çıkacağınızda gözüküyor. Yolunuzun da uzun olduğunu söyleyebilirim. Belki bu paranın gelmesi de birkaç kişinin pek hoşuna gitmeyeceğini gösterir. Özellikle birden herkesin bir fikri olabilir. İşte şunu yap, bunu yap diyebilirler. İşte e, dikkat et, burada kandırılabilirsin, zarara uğrayabilirsin. Özellikle hiçbir şey araştırmadan, iyice bakmadan, etmeden hemen atılma diyor. Bu konuda da söyleyebilirim.
Köprü geçeceğini gösteriyor arkadaşlar, söyleyeyim. Uzun bir yolculuğunuz gözüküyor. Yine burada bakın iki vakit, ikinci haftası olabilir. Dışarıdan da gözler önünüzde. Bir de bir kişiyi üzerine odaklanmış bir gözler üzerinde gözüküyor arkadaşlar. Bu da ona ne yapıyor? Sıkıntı veriyor. İşte belki de bu süreçte ben hani bir engeli aştım. Bir de siyah arabayla ilgili. Bakın bir arabanın önüne bir engel çıkabilir ya da e, bir anda birisi çıkabilir önünüze. Dikkat edin. Aslında kıl payı kurtulacağınız bir durum var burada diyebilirim. E, ya da burada diyorsun ki işte ben hani bu yolda yürüyorum. Aslında yolum e, uzun ama e, düz bir yol ama ben işte bu yolu hani başarabilecek miyim, yapabilecek miyim dediğim bir konuda başaracaksın, yapacaksın diyor buradaki durum. E, buradaki durum bakın kobra bir yılanınız ve dilini nasıl çıkarmış. Bir insan kıl payı bir kötülükten kurtulacak, birinin kötülüğünden kurtulacak. Ee, bakın oku başka yere gidiyor Allah'tan. Kıl payı kurtulacağınız bir, e, verdiğiniz bir duanız olacak. Verdiğiniz bir şey önünüze gelecek. Sizi bir durumdan kurtaracağını gösteriyor. Ayrıyeten bir düşmanınız, bir yılanınız okunu bile çıkarmış ama dışarı doğru gidiyor Allah'tan. Size zarar veremeyeceğini gösteriyor buradaki durum. Hayatınızla ilgili belki de eller havada böyle oy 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 tey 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 ondan sonra diyebiliriz. Belki üç kişiyle üç ay, üçlü haftalara bakabilirsiniz veya burada dördü de söyleyebiliriz. Dördü sonu belki Haziran'ın yakın veya üçüncü haftasında bir e, eğlenmek, bir kutlamak, e, bir arada bir şeyi e, tamamlamak, yani kendinizi iyi hissedeceğiniz, e, bir kutlama yaşayacağınız bir durum var. Belki de e, sizlerle aynı e, frekansta olan insanlarla bir araya gelmek, belki bir doğum günü kutlamak, belki bir söze nişana katılmak, her neyse sizin için. Yani buradaki durum böyle e, neredeyse bakın göbekleriniz tel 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 kıvrılmış biraz diyebilirim. Bir oyun, bunu da söyleyeyim. Evet, burada bir araştırma veya okuyan bir insanla ilgili gündeminiz olabilir bir anda. Ee, bunun da aslında iyi olacağını, sevineceği bir durum olacak dedi burada. Daha pozitif, daha enerjik bir durum sizi bekliyor. Göründüğü gibi daha böyle eğleneceğiniz, mutlu olacağınız bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Allah'tan bakın zarar görmeden kurtulan bir durumunuz olacak. Yılana bak ya Rabbim.
Belki de bir yolla giderken dikkatli olmanızda fayda var. Hayatınızla ilgili hem duygusal hayatınız hem parasal hayatınız dengeliye bir dengeli o karmaşayı, o dengeyi, o uyumu yakalayamaya çalıştığınız bir süreç olacak. Aslında İkizler Burcu sizin için o ara, hayatınızdaki o dengeyi kurmaya çalıştığınız bir süreç sizi bekliyor. Parasal konunuzda, duygusal hayatınızda, sevdiğinizle, e, işte e, aranızdaki o uyumu, o ince çizgiyi e, yakalamaya çalıştığın bir süreç olacak. Dikkat et yine de sen birinden zarar görebilirsin, kırılabilirsin, kalbin kırılabilir. Kalbin kırılabilir böyle baktığımda da. E, buna da dikkat et. Yani bir yolculuk gözüküyor size. Ki arabanızla gideceksiniz bu yolculuğa da dedi. Böyle arabanız varsa özellikle bir de siyah yani koyu renk. Beyaz olmadığı kesin. İlla hani siyah değil mi? Burada siyahtan başka ne çıkacak? Açık biraz rengi olsa açık bir renkli araba, beyaz değil ama açık. Bu biraz siyaha benziyor. Yani bir koyu rengi var bu. Bunun diyor yolculuk çıkıyor. Önünde bir engel var ama yok. İki hafta ikincisinde çıkabilirsiniz. İkinci haftasında gidebilirsiniz gibi Haziran'ın gözüküyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Ama güzel geçeceğini, kutlamalarla dolu güzel zaman geçireceğinizi, böyle memnun kalmak, mutlu olmak, ee, iyi hissetmek, kendini iyi hissetmek diyebilirim buna. Memnuniyetten e, duyacağınız bir Haziran ayı sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, buraya baktığımda biraz karışıklık gözükse de bakın burada da güzel bir güverciniz ve kalp çıkmış arkadaşlar. Yani sevineceğiniz, burada da baktığımda direkt e, gidiyor, yani oka doğru giden bir insan var. Bakın farklı baktığımda kaçıyor. Direkt biraz düşmana doğru, farkında olmadan sinsi bir düşmana doğru gidiyor, e, giden bir insan var, dışarıdan bir insan. Bu siz olmadığınız gözüküyor. Yani yakınınız olabilir. Ondan sonra e, aile bağınız vardır. Görüştüğünüz bir insandır. Birinin bir e, canının acıyacağını gösteriyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Yani bir düşmanlıkla, bir ondan sonra bir kandırmayla, bir işte efendim e, gibi gibi bir zarar, sinsi bir insanın belki bir e, tuzağı, belki bir zararını uğrayacağını gösteriyor ama burada kıskanıldığınızı da söyleyebilirim. Yani bu sinsi bir yılan çıktığına göre sizin biraz kıskanılıyorsunuz. Yaptığınız işinizle olabilir, ne bileyim hayatınızda, elinizdekilerinde olabilir. Biraz kıskanıldığınızı gösteriyor. Yani bu sinsi insanlar niye zarar vermeye çalışır? Elma veren ağaç taşlanır gibi. Yani sizde bir şeyler var ki birileri biraz burada kıskançlık yapıyor, besliyor size karşı diyebilirim. Böyle bir durumlarınız var arkadaşlar ama Allah beterinden korusun ya Rabbim göstermesin gibi, yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Biraz düşünmek lazım bir şeyler olduğu zaman, bu kişi bana bunu niye söylüyor veya bu kişi bana hani böyle bir şeyle geliyor ama onun bundan ne çıkarı var gibi. Çok güvenmiyorsanız bir iki kere düşünün. Evet, burada da yine bir ayak çıkmış, bir şeylere ayak atabilirsiniz, kendinizi iyi hissedebilirsiniz. U harfi çıkmış, U harfiyle ilgili e, belki bir e, sevineceğiniz bir durum gelişebilir, söyleyebilir. Ya uçak ya da kaplumbağa çıkmış, bir şeyler yavaş ilerliyor ama bir anda belki bir murada, bir dileğiniz olabilir. Bir güzel bir gelişmenin de e, gösteriyor arkadaşlar, söyleyebilirim. E, başka gördüğüm kadar biraz daha e, kısmetli ve havadisli, aslında kısmetli ve havadisli ve e, mutlu olacağınız durumlara olacak arkadaşlar. Hava karardığı için lambayı yakmadım. Bu yüzden biraz karanlık çıkabilir, söyleyebilirim. Şimdi lambayı yakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar diyebilirim.